Son günlerde dünyanın dört bir yanından sürekli olarak UFO görüntüleri gelmekte. Yetkili kişiler çıkıp yaşanan ilginç karşılaşmaları ifşa etmekte.
I think that what the American people need to know is that the U.S. military and intelligence community are sitting on a huge amount of visual and other information.
Ve artık Pentagon gibi üst düzey kurumlar bile bu görüntüleri bizimle paylaşmakta. Evet, bana göre beklenen bir nihayete doğru bu konu gidiyor gibi gözüküyor. Ve yakın bir gelecekte evrende yalnız olmadığımızı açıklarlarsa şahsen ben şaşırmayacağım. Üstelik sadece bu görüntülerden dolayı değil, daha ziyade geçmişte yaşanan olaylardan dolayı şaşırmayacağım. UFO'ların, uzaylıların hep Amerika'yı ziyaret ettiğini sanıyoruz. Ama binlerce yıl önce çok daha farklı bir rotaları vardı. Kadim Mezopotamya toprakları. Hatta bu topraklarda onlara adanmış bir şehir bile vardı. Meşhur şehir Babel, yani elin kapısı, gökten gelenlerin kapısı olarak anılan, daha sonra lanetlenmiş ve yok edilmiş bir şehir. İşte bu şehrin yakınlarında günün birinde Tanah'ta büyük peygamberlerden birisi olarak adlandırılan Hezekiel peygamber ilginç bir olay yaşar. Vahiy almıştır o, melek filan görmüştür diyorsunuz değil mi? Aklımıza ilk gelen senaryo bu. Ama cevap hayır. Hezekiel peygamber kelimenin tam anlamıyla uzaylılar tarafından kaçırılmıştır. Peki bunu nereden mi biliyoruz? Çünkü kendisi yaşanan tüm olayı onu kaçırdıkları makine de dahil bize son derece detaylı bir şekilde anlatmıştır. İnsanoğlu bilinmeyenin peşinde koşarken belki de bu dünyada kafasını kaldırıp göğe baktığı ilk andan beri sorduğu soru şu olsa gerek. Acaba tüm bu varoluşta bizden başka birileri de var mı? Bu soruya herkesin farklı bir cevabı var. Özellikle de antik mitlerin ve dinlerin çok daha ilginç bir cevabı var. Öyle ki bu inanışlardan bazıları din dediğimiz kavramın bile bu göksel varlıkların eseri olduğunu ve günümüzde bile inancımızı etkilemiş olduklarını iddia etmekteler. İşte bu külliyatta ise bir peygamberin başına gelenler gerçekten ağızları açık bırakıyor. Yahudilerin büyük peygamberi Hezekiel. İsrailiyat kaynaklarında, yani Tanah diyeceğimiz külliyatta Musa peygamber dışında da büyük peygamberlerden bahsedilir. Mesela Yeşaya, Yeremya ve Ezekiel gibi. Fakat burada size küçük bir bilgi vermem lazım. Tarihte her peygamber dediğimiz kişi bir kitapla ya da doğrudan göksel ilham ile topluluklara önderlik etmemiştir. Genelde büyük liderlerin de, dönemin ileri gelen düşünürlerinin de ve toplumda saygı gören kişilerin de karşımıza peygamberler olarak çıktığını görürüz. Yani aslında bu kelime kimi yerlerde Allah'ın mesajını ilettiğine inanılan kişiler için kullanılmış olsa da aslında genelde saygı duyulan, demin örneğini verdiğim kişiler, önderler ve bilginler için de kullanılmıştır. Bu yüzden de peygamberlerin kimisi kimisinden daha üstündür anlatıları doğmuştur. Bunu araştırmalarınızı yaparken lütfen unutmayın.
İşte Hezekiel peygamber de bu listede büyük olarak adlandırılan peygamberlerden birisi. Kimi İslam tarihçileri onun Kur'an'da geçen Zülkif peygamber olduğunu söyleseler de aslında bu tam olarak kanıtlanmış bir şey değil. Hatta zayıf görünen bir bağlantı. O yüzden Hezekiel peygamberi İsrailiyat metinlerinden araştırmak durumundayız. İşte bu büyük peygamber bize anlatılan İsrailiyat tarihine göre M.Ö. 6. yüzyılda Babil sürgünü sırasında İsrail halkına önderlik etmiş bir kişi olarak karşımıza çıkıyor. Günün birinde Hezekiel, Babil'in Çebar Nehri kıyısında dolaşırken gökyüzünden kendisine doğru gelen bir fırtına bulutu görür. Bulut diğerlerinden farklıdır. Son derece hızlı bir şekilde tozu dumana katarak doğrudan ona doğru gelmektedir. Hezekiel gördüğü bu şok edici manzarayı bize şöyle anlatır. Ve işte kuzeyden gelen büyük bir rüzgar, büyük bir bulut ve çevresinde parlak bir ışık vardı. Ortasında ateş gibi parlayan bir şey görünüyordu. Ateşin ortasında ise sanki cilalanmış bronz gibi parlayan bir şey vardı. Büyük bir bulutun etrafında ateşler ve ortada parlak metalden bir nesne. Binlerce yıl önceki bir insanın teknolojiden bir haber şekilde gördüklerini tasvir etmeye çalıştığını unutmayın. Olaylar araç Ezekiel'in önünde durup içinden bazı varlıkların inmesiyle sıra dışı bir hal alır. Ve onların görünümü şöyleydi. İnsan biçiminde dört canlı yaratık. Her birinin dört yüzü ve dört kanadı vardı. Ayakları dümdüzdü ve ayak tabanları dana toynağı gibiydi. Parlak cilalı bronz gibi parlıyordu. Bu varlıkların dört yüzü ise şu şekilde anlatılır ve Hezekiel onları kerubimler olarak adlandırır. İnsan yüzü, aslan yüzü, öküz yüzü ve kartal yüzü. Olayı tarihsel sembolizm ile anlamaya çalışırsak bu yüzlerin derin bir anlam taşıdıklarını görürüz. İnsan aklı ve bilinci temsil ederken aslan cesaret ve gücü, öküz dayanıklılık ve üretkenliği, kartal ise ruhsal yükseklik ve ilahi bağlantıyı sembolize eder. Ancak bu yaratıkların görünüşü sadece sembolizmle açıklanamayacak kadar karmaşıktır. Onların aynı zamanda mekanik özellikler taşıyor gibi tasvir edilmesi metni bambaşka bir boyuta taşır. Anlatıma göre bu insanımsı canlıların, yani kitapta geçen kerubimlerin dört kanatları vardır. Bunların ikisi yukarıda birleşmiş ve diğer ikisi altta bedenlerini kapatmıştır. Kanatlarının altında ise onların insan gibi elleri olduğu anlatılır. Şimdi kerubim neyin nesi diyenler varsa onu da açalım. Çünkü sadece Hezekiel bölümünde değil, pek çok yerde karşımıza çıkan ilginç insanımsılar ya da daha doğru bir tabir kullanırsak bir nevi androidlerdir. Kulağa fantaziye giriyoruz gibi geliyor değil mi? Ama bakın, birazdan sadece Tevrat, İncil gibi İbrahimi dinlerin külliyatından örnekler vereceğim. Genel olarak Kur'an hariç İsrailiyat kaynaklarında kerubimler ayetlerde karşımıza defansif bir güvenlik gücü ya da sistemi olarak çıkarlar. Örnekleri inceleyelim.
Böylece Adem'i kovdu ve yaşam ağacının yolunu korumak için doğuya, Eden bahçesine keruvlar ve dönen alevli bir kılıç yerleştirdi. Zeytin ağacından iki kerubi yaptı. Her biri 10 arşın yüksekliğindeydi. Kerubiler iç avluya yerleştirildi. Kanatları açık duruyordu. Kerubileri altınla kapladı. Tahtın önünde billur gibi bir cam denizi vardı. Rabbin tahtının ortasında ve çevresinde 4 canlı yaratık duruyordu. Önden ve arkadan gözlerle doluydular. Birinci yaratık bir aslana benziyordu. İkincisi bir boğaya. Üçüncüsü insan yüzlüydü. Dördüncüsü uçan bir kartala benziyordu. Ey keruvlar arasında taht kuran İsrail'in tanrısı Rab! Keruvlara binerek uçtu. Rüzgar kanatlarıyla yükseldi. Ve son olarak da Enok kitabından bir örnek vermek istiyorum. Onların yüzleri ateşle kaplıydı. Gözleri alev gibi parlıyordu. Ağızlarından ışıklar saçılıyordu. Şimdi bu anlatımların hangisine bakarsanız bakın ortak nokta aynıdır. Keruvlar denilen bu insanımsı, meleğimsi, tam olarak tanımlanamayan yapıdaki varlıklar her daim Rabbin tahtının etrafında koruyucu ve hizmet edici olarak, gökten gelenlerin kapısı olarak anılan koruyucu olarak ve hatta sırf bu anlatılardan dolayı eski tapınakların girişlerinde de sembolik olarak insanlar tarafından yapılmış heykelleri ile koruyucu olarak karşımıza çıkarlar.
Enok'un kitabında Rabbin katında daha sonra lanetlenmiş ve yok edilmiş bir şehir. İşte bu şehrin yakınlarında günün birinde Tanah'ta
Bu anlatı hiç değişmez. Şimdi doğal olarak Kur'an'da bunlardan bahsedilir mi diyenler vardır. Ona da cevap vereyim. Kur'an'da Tevrat ve İncil'den farklı olarak genelde bu ortak anlatım dilini pek göremezsiniz. Evet, pek çok ortak nokta vardır ama böyle sıra dışı denilecek olayların detayları Kur'an'da çok genel ele alınır. Mesela bu koruyucu varlık, melek, kerubim alıntısının en benzer hali Kur'an'da karşımıza şöyle çıkar. Arşı taşıyan ve onun çevresinde bulunan melekler Rablerini hamd ile tesbih ederler. Ona inanırlar ve müminler için bağışlanma dilerler. Burada biraz önceki ayetler gibi taht anlamına gelen arşı taşıyan melekler anlatımı karşımıza çıkıyor. Biz cehennemin bekçilerini yalnızca meleklerden kıldık. Burada da önemli yerlerin girişlerinde koruma görevi yapan melekler anlatısı ile karşımıza çıkıyor. Kur'an'da melek sistemi çok genel ele alınır ve önceki kitaplardaki gibi aralarındaki farkları çok anlatmaz. Ama genel olarak meleklerin Allah'ın işlerini yapan bir grup olduğundan bahsedilir. Ve sadece insanların yaratılışını anlatan ayetlerde İblis Adem'in önünde eğilmediği için Allah ona "Ey İblis, o benim kudretimle yarattığıma secde etmene ne engel oldu? Kibirlenmek mi istedin? Yoksa yüksek derecelerde bulunanlardan mı oldun?" dedi. İşte Kur'an'daki en çarpıcı göksel hiyerarşi anlatımlarından birisi aslında budur. Ve bize meleklerin ve insanın da ötesinde daha yüksek derecede bizden de üstün tutulan bir grubun olduğunu gösteren bir ayettir. Fakat bunlar kimler, neler? Kur'an'da başka hiçbir bilgi yazmaz.
Tevrat'a filan girersek de bu uluların Elohimler olabileceği izlerini görüyoruz. Ve sonrasında olay bir anda antik uzaylılara giriyor. Bunun örneklerini daha önceki videolarımda gördünüz. Bu kerubim bilgilendirmesini özellikle araya koydum. Çünkü kimi dini metinlerde melek diye anlatılan bu varlıkların aslında alt özellikleri olarak çok daha farklı varlıklar ya da günümüz yaklaşımı ile üzerleri metal kaplı insana benzeyen ve defansif özellikleri olan android robotları çağrıştırdığını daha iyi görün diye. Devam edelim. Ezekiel daha sonra bu canlıların yanında gördüğü mekanik bir aleti kendince tarif etmeye çalışır. Ve tekerleklerin görünümü ve yapısı şöyleydi. Zümrüt taşı gibi parlıyorlardı ve dört tekerlek de aynı biçimde yapılmıştı. Bir tekerlek diğerinin içindeymiş gibi görünüyordu. Tekerlekler varlıkların bulunduğu yere doğru hareket ediyordu ve dönerken herhangi bir şekilde sapmıyorlardı. Bu betimleme cidden ilginç ve dönemin bilgi birikimiyle açıklanamayacak kadar sofistike bir yapıyı işaret etmektedir. Ezekiel'in gördüğü şey fiziksel olarak bir tür araç olabilir mi? Özellikle bir tekerlek diğerinin içindeymiş gibi görünüyordu ifadesi bugün sıklıkla jiroskop olarak bilinen mekanik bir yapıyı çağrıştırıyor. Jiroskoplar genellikle uçaklarda, uzay araçlarında ve modern teknolojik cihazlarda kullanılan dengeli bir hareket sistemi olarak bilinir. Antik bir peygamberin bunu tasvir etmesi, karşılaştığı varlıkların teknolojiye sahip olduklarını bize düşündürüyor. Hatta Ezekiel sağ olsun o kadar güzel şekilde anlatmaya devam ediyor ki resmen gözümüzün önünde bir cisim canlanıyor. Kendisi tekerlerin düz bir şekilde hareket ettiğini ve yön değiştirdiklerinde dönmek zorunda kalmadıklarını ifade eder. Bu tür bir hareket modern anlamda bir omnidirectional, yani her yöne hareket edebilen bir teknolojiyi hatırlatır. Bugün bu teknolojiyi en çok modern robotik sistemlerde ve ileri mühendislik ürünlerinde görmekteyiz. Ve aslında artık kullanmaktayız da. Hem de ilk olarak şu örneklerde. Vay be, adam nelere tanık olmuş. Olacak iş değil diyenleriniz varsa daha dursunlar. Çünkü sıra Hezekiel peygamberin uzaylılar tarafından kaçırılmasına geldi. Göğe çıkarılan peygamberler olgusu aslında karşımıza defalarca çıkan bir olaydır. Enok peygamber, İlyas peygamber, Ezekiel ve daha nicesi. İşleri daha ilginç hale getiren ise tüm bu anlatılan olayların hem dini kitaplarda hem de onlardan da önceki antik inanç mitlerinde bile aynı şekilde anlatılıyor olması. Şimdi aranızda ya dinler zamanla onlardan etkilenmiş olabilirler diyenler vardır ve haksız da sayılmazlar. Tabii ki bu böyle de olmuş olabilir. Ama birbirinden bağımsız olarak bu kişilerin anlatımlarında ekledikleri detaylar konuyu ruhani bir geziden ziyade spesifik olarak bir araç ile yapılan seyahatlere çıkarmakta. Mesela İlyas Peygamber ki kendisinden Kur'an'da da bahsedilir. İsrailiyat külliyatında karşımıza şöyle çıkar. Onlar yürüyüp konuşurlarken ansızın ateşten bir araba ve ateşten atlar belirdi ve ikisinin arasından onları ayırdı. İlyas kasırgayla göğe yükseldi.
Bu olay İlyas peygamber ve öğrencisi Elişa birlikte yolculuk yaparlarken Ürdün Nehri kıyılarında yaşanan ve İlyas peygamberin öğrencisinin yanından bir anda ateşler saçan bir atlı araba ile. Unutmayın, bu tasvir antik mitlerde de uçan tanrısal varlıkların araçları olarak gösterilir, göğe yükseltilmesini anlatır. Hatta bu an o kadar hızlı ve kaotik olur ki sert bir kasırga benzeri rüzgar eser ve İlyas peygamberin cübbesi yere düşer. Öğrencisi Elişa da cübbeyi alır ve peygamberlik görevini devralmış olarak nitelendirilir. Daha da ilginci aslında Yahudilerin Mesih gelecek inancındaki Mesih'in İsa figürü tarih sahnesine daha çıkmadan önce İlyas peygamber olduğu düşünülmüştür. Tanım hep aynı. Bir araç bulutların arasından gelir, hızlıdır, etrafından ateşler saçar ve inip kalkarken bir fırtına oluşturur. Tıpkı Enok peygamberin de Hezekiel peygamberin de anlattığı gibi değil mi? İlyas'ın başına sonrasında ne geldi kimse bilmiyor. Çünkü bir daha hiç dönmedi. Ama Ezekiel döndü ve bize yaşadıklarını şöyle anlattı. Canlıların üstündeki kubbenin üzerinde safir taşı gibi bir taht vardı ve tahta benzer bir şey oturmuştu. Ve onun görünüşü ateşle çevrili parlayan bir insan görünüşü gibiydi. Bu egemen Rabbin yüceliğinin görünüşüydü. Keruvlar yükseldi. Onlar canlı varlıklardı. Keruvlar hareket edince tekerler de onlarla birlikte hareket etti. Ve keruvlar kanatlarını açıp yerden yükseldiğinde tekerler de onların yanında yükseldi. Çünkü tekerlerin ruhu keruvların içindeydi. O zaman ruh beni kaldırdı. Arkamdan büyük bir gürültü, yerinden, görkemli yerinden Rabbin görkemi övgüler olsun sesi geldi. Ruh beni kaldırdı ve götürdü. İçimde öfke ve acı vardı. Rabbin eli üzerimde güçlüydü. Elini uzatıp saçlarımdan tuttu. Ruh beni yerle gök arasında kaldırdı ve tanrısal görümlerle Kudüs'e, iç avluya bakan kuzey kapısının girişine götürdü. Orada kıskançlık simgesi, kıskançlığı uyandıran put vardı. Şimdi tüm bu anlatımların ilk kısımdaki canlar hariç ruhsal bir deneyim olduğunu düşünenler de var. Ama tam tersi fiziken bir araca bindirilip hareket edildiğini savunanlar da var. Çünkü Ezekiel'in anlatımlarına göre karşımıza şuna benzeyen bir makine çıkıyor. Tüm bu deneyimin sonunda ise Ezekiel'e İsrailoğullarına ve yanında geleceklere önderlik etme görevi verilir. Ve bu ilginç deneyim son bulur. Ey insanoğlu! Seni İsrailoğullarına isyan eden bu ulusa gönderiyorum. Onlar ve ataları bana karşı bugüne kadar isyan ettiler. Sert yüzlü, inatçı çocuklardır. Ama sen onlara egemen Rab böyle diyor de. Dinleseler de, dinlemeseler de bir peygamberin aralarında olduğunu bilecekler.
Tanrıların arabaları fikri demin de dediğim gibi binlerce yıllık bir geçmişe sahip. Hindu inanışında göklerde uçan Vimanalar, Sümer tanrıları Anunnakileri hızla taşıyan araçlar, Mısır'ın yüce tanrısı Ra'nın uçan güneş diski diye tasvir edilen aracı, Güney Amerika inancında ateşler saçan ve uçan bir yılana binen tanrı Kukulkan ve daha nicesi. Dünyanın en uç noktalarına da gitseniz uçarak insanlarla etkileşime giren tanrılar anlatısı asla değişmez. Bunun en ama en detaylı anlatımını da Enok kitabında görürsünüz. Hakkında bir videom mevcut, bakabilirsiniz. Şimdi Ezekiel'in anlatısındaki makine tasvirleri ise oldukça ilginç ve düşündürücü. Eğer tüm bu anlatılanlara gerçekten mantık çerçevesinde yaklaşırsak karşımıza göksel bir türün aslında binlerce yıldır bizimle etkileşimde olduğu bilgisi çıkıyor. Ve insan kendi kendine şunu sormadan edemiyor. Bu canlılar binlerce yıllık medeniyet ve inanç gelişimimize bile bu kadar müdahale ettilerse acaba son günlerde artan olayların ve açıklamaların da bu işle bir alakası var mı? Acaba evrende yalnız olmadığımızı öğrendiğimiz yeni bir döneme doğru mu gidiyoruz? Bu sorunun cevabını bir kez daha dini kitaplarda arıyorsanız cevap evet olarak karşınıza çıkacaktır. Çünkü hemen hemen tüm kitaplarda bu göksel ilahi kuvvetlerin günün birinde tekrar gelecekleri uyarısı vardır. Fakat bu seferki gelişin daha ziyade insanların yozlaşmasından dolayı yıkım eşliğinde olacağı anlatısını sık sık görürüz. Sizce günümüzdeki tanımlanamayan uçan cisim gözükmesi olaylarındaki artışın, ülkelerin en üst kurumlarının bu raporları sunmaya ve hatta Pentagon UFO dosyası videomda size anlattığım gibi resmi olarak bu görüntüleri paylaşmalarının ardında bu binlerce yıl önceki ilginç göksel karşılaşmalardaki gibi göksel bir ırkın olduğunu düşünüyor musunuz? Ve daha önemlisi kitaplarda melekler olarak demin gördüğünüz şekilde anlatılan canlıların bizim günümüzde uzaylı dediğimiz canlılar olduğunu düşünüyor musunuz? Ve son sorumda sizce bu canlılar gerçekse ve cidden binlerce yıl önceki gerek dini anlatılar, gerek mitlerde geçen bilgilerden sonra sizce bize dost olarak mı gelecekler yoksa o korkutucu yıkım için mi gelecekler? Bu konudaki fikirlerinizi, inancınız ne olursa olsun merak ediyorum. Çünkü konu hem dinsel hem de günümüzde teknolojik bir realiteye dönmek üzere. Enok, Ezekiel, Musa ve İlyas peygamberlerin yaşadıkları olay, hatta Muhammed peygamberin de Miraç olayı gerçekten bize ilginç hikayeler sunmakta. Bunlar tabii ki ne kadar gerçek ne kadar değil orasını Allah bilir. Elimizdeki verileri çapraz olarak kanıtlamak, tarihi verilerin sadece İsrailiyat kaynaklarına dayanmasından dolayı son derece zor. Misal, deminden beri bahsettiğim peygamberler hakkında aslında Tanah dışında başka hiçbir tarihsel veri yok. Muhammed peygamber dışında. Fakat ben her daim bu olaylara ateş olmayan yerden duman çıkmaz olarak yaklaşıyorum.
Ve bu hikayelerin belki İsrailiyat kaynaklarının dediği tarihte olmasa da bilinmeyen bir geçmişte yaşanmış olabileceğini düşünüyorum. Yani bence peygamber denilen kişiler Celal Şengör'ün dediği gibi mitolojik kahramanlar değiller. Gerçek birer karakterler. Ama ne zaman yaşadıklarını bilemediğimiz ve bazen hiç alakaları olmasa bile peygamber denilmiş kişiler. İsa videomdaki Apollonius örneğini hatırlayın. Adam aslında Pisagor okullarında eğitim almış bir bilge. Ama zamanla halk onu önce peygamber ilan ediyor, ölümünden sonra da yarı tanrı ilan ediyor. İşte bu sebepten size yakında tüm peygamberler nerede diye bir video yapacağım. Ve bu peygamberler olayını elimizden geldiğince derine inerek araştıracağız. Fakat gerçek ne olursa olsun insanoğlu hem mitlerde hem dinlerde hem de günümüzde bütün teknolojimiz ile yukarıya baktığında halen aynı soruyu soruyor. Acaba bu evrende yalnız mıyım? Dinler ve mitler buna kesinlikle hayır cevabı veriyorlar. Ve görünen o ki modern teknoloji de yakında bu sorunun cevabını tüm insanlığa verecek. Ve öyle ya da böyle hepimiz için yeni bir çağ başlayacak. Ya da her şey bitecek. Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hezekiel peygamberin hikayesi gerçekten garip bir hikaye. Çünkü elinden geldiğince bize gördüğü şeyleri detaylıca anlatmış. Dilerseniz siz de İncil ve Tevrat'ta Hezekiel bölümünü okuyarak araştırmanızı yapabilirsiniz. Bu tarz konuları seviyorsanız kanala abone olarak yolculuğumda bana eşlik edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.